Erkeklerde erektil disfonksiyon dediğimiz sertleşme bozukluğunda birinci basamak tedavide kullandığımız ESWT dediğimiz düşük yoğunluklu şok dalga tedavisinde mekanotransdüksiyon denilen bir mekanizma üzerinden etki görülmektedir. Yani bu nedir? Dışarıdan uyguladığımız basınç dalgaları ulaştıkları dokuda hem bozulmuş olan yapıları düzeltmekte hem de kan damarlanmasını artırmakta. Dolayısıyla o dokunun kanlanmasını, mikrosirkülasyonunu artırmaktadır. Bunun sonucunda da bozulmuş olan ereksiyon tekrar eski haline geri dönebilmektedir. %85'in üzerinde başarı oranına sahip olan bu tedavi şeklinde elektromanyetik, pnömatik, elektrohidrolik ve son olarak da piezoelektrik şok dalgaları kullanılmaktadır. Hafif dereceli sertleşme bozukluklarında sadece ESWT dediğimiz şok dalga tedavisi yeterli olabilmektedir. Ancak orta veya ileri derecedeki sertleşme bozukluklarında beraberinde intrakavernozal tedavilere yani PRP, egzozom ve kök hücre tedavilerine ihtiyaç duyulmaktadır. Yine ereksiyon bozukluğunun altında sistemik hastalık yatıyorsa bunlarda da yine ek tedaviler uygulamakta fayda vardır.